Arkadaşlar selamlar, saygılar. E, bugünkü videoda albüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, el yapımı yem vereceğiz yavrulara. Günde dört kere artemia. Yumurta sarısını bırakıyoruz artık. Yavrular büyümeye başladı. El yapımı yeme geçeceğiz. El yapımı yem içerini tavuk ciğeri, haşlanmış tavuk ciğeri, e, sebzeler, işte brokoli, ıspanak, havuç, bezelye hepsini haşlıyoruz. Şimdi aklıma gelmiyor, patates. Zaten çoğunuz yapıyor bunu. Bunu şimdi şu şekilde söyleyeyim, mikron elekten geçireceğiz. Mikron eleğe bir parça koyuyoruz. E, elimizle hafif bastırıyoruz. Bastırdıktan sonra aşağıdan aynı yumurta sarısı gibi, toz bulutu gibi göreceksiniz zaten. Bakın bu toz bulutu aynı yumurta sarısı gibi. Şöyle hafif gönderiyoruz değişik yerlere, yavrular yesin diye. Bunun içinde her şey var. Yumurtanın sarısını beyazını da çektik. Brokoli var, ıspanak var, havuç var, patates var, kapya biber var, kırmızı kapya biber var. Tavuk ciğeri var, haşlanmış tavuk ciğeri. Bunların hepsini haşladıktan sonra bir arada parçaladık. Rondodan geçirdik. Mikserden çektik. Bu şekilde yavrulara veriyoruz. Ee, burada ıspanak, brokoli falan olduğu, olduğu için e, bağırsakları da yumuşak tutacaktır. Bunu da e, menüye dahil ediyoruz. dört kere artemia, bir gün el yapımı yem, bir günde protein, yüksek proteinli e, yemi gene mikroelekten geçeceğiz. Onu da şimdi birazdan göstereceğim. Bunları vermeye başlayacağız. Arkadaşlar bu da Mert'ten gelen yem. Bunun içeriğini zaten biliyorsunuz. Bakın bunu da mikroelekten geçireceğim. Bunun da protein değeri yüksek. Ee, alttan gösterelim, bakın toz bulutu inecek şimdi. Bakın hafif şöyle bastırdığım zaman yem çözülüyor. Bunda görüyorsun hani yumurta sarısı gibi toz bulut oluyor. Ispanak da var. Her türlü protein var. Bunu da e, menüye dahil ediyoruz. Artemia'ya takviye olarak bunları vermeye başladık. Aynı Artemia gibi bu toz bulutunda tırtıklıyorlar, yiyorlar arkadaşlar.
Bunu da verebilirsiniz. Bir gün normal el yapımı yem, bir günde protein ağırlıklı, yüksek protein ağırlıklı yem takviyesi yapabilirsiniz. Bir gün aşırı, bir gün el yapımı, bir gün normal yemi. Biraz bu normal yemi azıcık suda beklediğiniz zaman zaten yumuşuyor. Hafif bastırdığınız zaman elekten geçiyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ağzına alabilecek büyüklükte zaten görüyorsunuz toz bulutunu. Ee, yiyorlar. Ee, bu şekilde vermeye devam ediyoruz. Balıkların gelişimi devam ediyor. Ee, günden güne gene yeni videolar ekleyeceğiz. Bakın yeme vurduklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Toz yeme. Aynı yumurta sarısı mantığı toz şeklinde iniyor. E, proteini zaten içinde belli olduğu oranda. Yavrularımız bundan da faydalanıyor. Bu da bir bilgi amaçlı aklınızda kalsın. Ee, şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda gene görüşmek üzere. Herkese saygılar.